Herkese merhaba arkadaşlar. Dinamik dersine hoş geldiniz. Bir önceki dersimize dönersek hatırlarsanız dersimizde bağıl hareket analizi, daha doğrusu katı cisimlerde ya da rijit cisimlerde hareketi işliyorduk hatırlıyorsanız. Ve burada bağıl hareket analizi diye bir konuya başlamıştık. Burada demiştik ki bir cisim hem ötelenip hem döndüyse, işte bu şekilde bir yer değiştirme yaptıysa bunun hareketini biz öteleme ve dönme diye ikiye ayırıyorduk. Öncelikle diyorduk ki bunun bir hani bildiğimiz noktanın, aslında bir noktanın hızını biliyorsak o bildiğimiz nokta kadar iki tarafı da bir ilerletelim diyorduk. Buna öteleme diyorduk bakın. Mesela V A kadar ikisini de ilerletiyoruz. Daha sonra diyorduk ki bu ilerleyen nokta için, daha doğrusu hızını seçtiğimiz nokta için burada A noktası. Bunu, bunu sabit tutalım ve bunun etrafında bir omega açısal hızı kadar diğer noktayı döndürelim ya da tüm cismi aslında döndürelim. Ve burada da bulmak istediğimiz noktada bir V B A oluşuyor. Bu V B A da her zaman çubuğa dikti. Ve bu omega çarpı R B A'ya eşittir. R B A dediğimizde bizim bu çubuğun uzunluğuydu. Omega da zaten sistemin dönme açısal hızı en başta verilecek o. Yani bu şekilde ikiye ayırdığımızda sonuca gidebiliyorduk. Şimdi bununla ilgili basit bir soru çözmüştük. Şu soruyu çözmüştük. Bu dersimizde biraz daha karmaşık bir soru çözeceğiz ki konuyu iyice anlayın. Burada iki tane çubuktan oluşan bir sistem var ve üç noktası da hareket ediyor bu sistemin. Dolayısıyla bu çubukların üzerindeki hızları hesaplayabilmemiz için yine bu bağıl hareket analizini kullanmamız gerekecek. Şimdi burada öncelikle soruyu okursak bakın şu A, A kütlesi iki nokta dört metre bölü saniye hızla sağa doğru hareket ediyormuş. Ve bu gösterilen anda B ve C bloklarının hızları nelerdir diye soruyor soru. Yani biz baktığımızda burada aslında V C eşit kaç, bir de V B eşit kaç diye soruyor soru. Şimdi biz burada V C ile V B'yi bilmiyoruz ama en azından yönlerini biliyoruz. Mesela V B A sağa doğru hareket ederse B de aslında yukarı doğru hareket eder. Şu şekilde direkt yönünü biliyoruz. Dikey yukarı doğru bir hareketi var. C de bu hareketi yaparken aslında ne yapacak? Aşağıya doğru hareket edecek. Şu şekilde düşünebiliriz. En azından yönlerini biliyoruz. O açıdan bir sıkıntımız yok. Önemli olan bize şimdi bu büyüklüklerini bulabilmek. Bizim hızımızı bildiğimiz noktadan başlamak bu sorularda mantıklı. Hızını bildiğimiz nokta A noktası. Yani A'nın bağlı olduğu çubuktan başlamak iyi olacak bizim için. Bakın A B çubuğu. Eğer bu çubuk üzerinden biz analiz yaparsak bakın B'nin hızını bulabiliriz aslında. Peki nasıl yapacağız onu? Öncelikle çubuğu bir çizelim.
Ve B'nin hızını bulacağız burada. B'nin hızı için A B çubuğu diyelim. Bakarsak şimdi önce bir çubuğu çizelim şuraya. Şöyle çubuğumuz var bizim elimizde ve bu çubuğun biz biliyoruz ki A noktası V A kadar hareket edecek. Bu da eşittir iki virgül dört metre bölü saniye. B'nin de yönünü biliyoruz. Hız hareketinin. B de yukarı doğru ama büyüklüğünü bilmiyoruz. V B. Şöyle gösterebiliriz o yüzden. Şimdi benim yapmak istediğim bunu hem öteleme hem dönmeye ayırmak. Yani ikiye ayıracağım bu şekli. Ötelemeyi yaparken demin de söyledim. Bildiğimiz hız kadar iki tarafı da öteleyeceğiz. Yani tüm cismi daha doğrusu V A kadar öteleyeceğiz. Bakın V A'yı biliyoruz burada. O yüzden ilk olarak yine şekli çiziyorum ben şöyle. Ve iki tarafta sanki V A kadar gidiyormuş gibi düşünüyorum. V A iki virgül dört metre bölü saniye. Burada da yine V A kadar gidiyor düşünüyorum. iki virgül dört metre bölü saniye. Burası B noktası, burası A noktası. İkisi de bu kadar gitti. Bir de ne dedik? Götürdüğümüz nokta, yani hızını kullandığımız nokta sabit olacak şekilde bir de şöyle bir tane daha çizeceğiz. Bir A B. Burada bakın A'nın hızı kadar götürdük. O yüzden A sabit olacak şekilde. A'ya sabit yazalım o yüzden. Bunun etrafında dönecek bu. Nasıl, ne kadar dönecek? Açısal hız kadar. Şimdi aslında omega açısal hızını soru vermemiş ama yönünü yine e, soru üzerinden yorumlayarak anlayabiliriz. Bakın. A sağa doğru gidiyor. B de yine bu tarafa gidiyor. Aslında sağ el kuralını kullandığınızda dört parmağınızın altını, daha doğrusu serçe parmağınızın olduğu kısmı ek- ekrana koyarsanız, dört parmağınızın yönünü de bu A ile B'nin yönlerine verirseniz bunun çubuğun şu şekilde döndüğünü göreceksiniz. Çubuk aslında bu şekilde dönüyor. Dolayısıyla açısal hızı bu şekilde olacak. Çubuğu bu yönde döndürecek şekilde bir açısal hızı var. Bu omega'yı belirlerken de onu kullandım burada. Tabii burada şimdi ne yapıyoruz biz? Bunları belirledik. Hatta bunların şeylerini de yazalım. Neler yaptığımızı burada üstlerine ki anlaşılsın. Öncelikle baş tarafta ne var bizim? İşte B'nin hareketine bakıyoruz. B'nin hareketi diyebiliriz o yüzden buraya hareketi. İkinci, bu iki şeklin toplamı da neyi verecek bize bakarsak? Öncelikle A kadar öteledik hepsini. Ya da V A kadar diyelim. V A kadar öteleme yaptık. Bu, bu şekli verdi. Bir de artı dedik. A sabit etrafında omega ile dönme yaptık. Bu da ikinci kısım. Şimdi bunları böyle verdik ve diyagramlarını çizdik. Burada şimdi nasıl bulacağız? Ona bakarsak aslında öncelikle bizim demiştik ki konuyu anlatırken şurada bunu sabit verdik. Omega kadar dönüyor dedik. Şu B'nin de döndüğü için bu bir hareketi var. Ve bu hareket burada aslında bir V B A verecek. Yani B noktası da Çizgisel hız olarak şöyle bir V B A, bunu bu şekilde yazacağız. Yani B noktasında yazıyorsak B'den başlayacak. V B A demek bu. Ve burada V B A neye eşitti hatırlarsanız? Omega çarpı R B A'ya. Bunu da demin konuyu anlatırken de geçen dersimizde de söylemiştik. Hatta nasıl çıktığını da söylemiştik. Ve burası dikti. Burada da böyle bir hız var. Peki burada omega var bilmiyoruz. R B A'yı ama biliyoruz bakarsak. R B A çünkü çubuğun uzunluğu. Şu uzunluk R B A. Bu R B A'yı da gösterim olarak biz A'dan B'ye doğru gösteriyoruz uzunluğu. Özellikle vektörel çözümde lazım oluyor. Ben şu anda size skaler gösterimi gösteriyorum bu arada. Bu skaler gösteriminle çözüm kolay. Kitabınıza bakarsanız belki vektörel gösterim de gösteriyor olabilir. Onu gördüğünüzde niye öyle gö- göstermiş diye şaşırmayın. Skaler gösterim bence sizin için daha kolay olduğu için ben bunu gösteriyorum. Hem şekilsel olarak çizimleri kolay hayal edebiliyorsunuz. Ve mantığı da nispeten anlaşılabiliyor. Şimdi R B A dediğimiz burası dediğim gibi. Ve bu boyu da biz soru kaç vermiş bakın sıfır altı sıfır altı bir virgül iki vermiş. bir virgül iki metre. Bunu da biliyoruz. Dolayısıyla benim elimde şimdi bu sistem var. Burada ben artık bakın alt tarafta hep A'lar var. Ama üst tarafta şu V B'yi bulmak istiyorum ben. Dolayısıyla şu üst taraftaki şu eşitlik dediğimiz var ya, eşitlik artı. Bu eşitliği biz şu üst taraftaki hızlar için yazabilirim. Bunu vektörel gösterirsem şöyle yazarım. V B hızı vektörel olarak eşittir. Buradan V A hızı, öbür taraftan da V B A hızı. Bu vektörel gösterimi. Ama dediğim gibi bu skaler gösterim. Skalerde de ben ne yapacağım? Bu hızları hem x yönünde hem y yönünde ayrı ayrı yazacağım ki sonuca gidebilelim. Öncelikle mesela x yönünde yazarsak B noktasında şurada en başta x yönünde bir hız yok. O yüzden V B X sıfır. Ama ben şöyle göstereyim önce. V B X olacak bu. Eşittir V A X artı omega A B. Omega A B dediğim A B çubuğunun açısal hızı aslında. Onu o şekilde de belirtebiliriz. Çarpı R B A ama X yönündeki. Çünkü her şey X yönünde burada. Bir de Y yönünde olacak. Y yönündekileri de V B Y eşittir V A Y artı omega A B R B A Y. Ben şimdi bunları tabii böyle detaylı yazıyorum. Konu anlattığım için. Siz soru çözerken bu kadar detaylı bunları yazmanıza gerek yok. Direkt değerleri neyse koyabilirsiniz yanına. X yazıp işte sıfır eşittir. Ben şimdi onu yazacağım buraya. sıfır V B X çünkü sıfır burada bakın. V A X'e bakarsak V A X V A ile aynı. Çünkü V A zaten X yönünde. iki virgül dört. V A omega A B'yi bilmiyorum. Çarpı R B A X. R B A bakın bir nokta iki. Onun X yönündeki bileşenini yazmam lazım. Ve açısını da vermiş soru aslında bakarsak. Şu açı kırk beş derece. Dolayısıyla R B A X'i de bulabilirim ben. R B A X'te bakarsak bir virgül iki cos kırk beş. Bu da X yönündeki R B A uzunluğu.
Bunların hepsini yazdığımda bakın buradan tek bilinmeyenim açısal hız kaldı. Dolayısıyla bu denklemden ben omega A B'yi eşittir iki virgül sekiz yüz yirmi sekiz bulmuşum. Radyan bölü saniye. Şimdi bunu bulmam büyük avantaj bana. Çünkü bunu ikinci denklemde kullanacağım. Neden? Aslında Y yönündeki hızlardan V B Y'de bilinmeyen gelecek bakın. V B Y çünkü V B Y yönünde eşittir. İşte burada en başta demiştik ya şu V B'nin yönünü biliyoruz. O bize avantaj. Yönünü bilmemiz şöyle bir avantaj verdi bize. X yönünde sıfır diyebildik buna. Bu sayede tek bilinmeyen kaldı burada. Omega A B'yi bulabildik. Ve V B Y'nin de V B olduğunu biliyorum. Aslında burada V B Y değil direkt V B yazabilirim bu durumda. Çünkü direkt ona eşit. Artı omega A B'yi iki virgül sekiz yüz yirmi sekiz yazdım. Bir de bir virgül iki sinüs kırk beşte R B A Y'miz. Bunu da yazdığımda V B'yi bulmuş olmamız gerekiyor. Ki tek bilinmeyen var. Buradan da iki virgül dört metre bölü saniye V B olarak gelmiş bakın. Ve bu da yukarı doğru. Şimdi burada şu artı eksi olaylarına bakalım bir de. Arkadaşlar artı eksi kullanmamızın sebebi, bakın şu V B A'nın yönünün yukarı şöyle olduğunu biliyorum aslında. Bu ne demek? X yönündeki bunun bileşeni eksi olmak zorunda. O yüzden ben aslında şurada bunun başına eksi yazdım. Ama bu yukarı doğru olacağı için pozitif olmak zorunda. O yüzden şurada şunu da pozitif yazmam gerekiyor. Şu anda V B'nin pozitif çıktığını görebiliyoruz. Yani hani bu işaretleri de sorarsanız onları da şurada belirttiğiniz V B A yönünde bilebiliyorsunuz bu sorularda bakın. Çünkü mantıken sistem buraya dönerse şu şekilde bir yönümüz olmalı. Aşağı doğru olamaz bu. Çünkü sistem buraya doğru dönüyor. Böyle döndüğünde baktığımızda bu V B A'nın, bakın şurası aslında bizim V B A X. Şurası da V B A Y. Ve V B A X'imizin tekrar söyleyelim, sola doğru olduğunu görüyoruz burada. Yani eksi. Şurada eksiyi o yüzden koydum başına. V B A Y ise yukarı doğru. O yüzden başında artı var. Ve sonuç olarak V B'de iki virgül dört geldi. E biz zaten en başta V B'yi yukarı doğru vermiştik. O yüzden bu yukarı doğrudur diyoruz burada. V B A X, V B A Y. Bunları da aslında şöyle buluyoruz. Direkt buraya yazabiliriz belki. V B A cos kırk beş, V B A sin kırk beş. O yüzden şuraya yanlış. Şurayı düzeltelim. R B A, R B A Y değil bu. Burası R B A cos kırk beş. Burası da sin kırk beş. Lütfen siz de düzeltin. Bu şekilde yaparsak doğru olacak. Çünkü V B A bunu cos kırk beşe çarptığımda V B A X elde etmiş oluyorum. Bu şekilde bunu çözmüş olduk. Bakın tek bir tane çubuk vermiş olsaydı bize sorumuz bitmişti aslında. Ama soru bizden farklı şeyler de istiyor. B'yi tamamladık şu anda. Aynı işlemi tekrar edeceğim diğerleri için. Burayı anlamanız önemli.